Merhaba arkadaşlar, bugünkü coin'imiz Filecoin, Filcoin diyebiliriz diğer ismiyle. Arkadaşlar şimdi üç aylık grafiğimizi hemen inceleyelim beraber. üç aylık grafiğine baktığımız zaman Filecoin'in altmış dolar seviyelerinde Ekim ayında, otuz Ekim, e, Kasım aylarında altmış dolar seviyelerinde seyrediyor. Kasım, Aralık gibi devam ediyor azalışına. E, düşüş trendinde devam ediyor. otuz beş dolar seviyelerine geliyor ve Ocak ayında düşüşe devam ediyor iki bin yirmi ikide. Baktığımız zaman şu an anlık itibariyle yaklaşık on sekiz dolar seviyelerine düşmüş. Baktığımız zaman üç katı bir düşüş söyleyebiliriz. Yıllık bazda bakalım beraber. Yıllık bazda baktığımız zaman yirmi iki dolar seviyesinde yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi birde daha sonra bir yükseliş trendine giriyor. Mart Nisan ayında yüz yetmiş sekiz dolar, yüz seksen dolar civarlarında. Nisan Mayıs aylarında devam ederken Haziran ayında da bir düşüş, yetmiş dolar seviyelerine kadar bir düşüş görüyoruz. Sonra düşüşlerine devam ediyor. elli sekiz dolar, elli dolar seviyelerine kadar düşüyor. Ağustos, Temmuz aylarında iki bin yirmi birde. Sonra tekrar bir Eylül ayında bir yükseliş görüyoruz. yüz on üç dolar seviyelerinde. Sonra e, tekrar düşüşlere devam ediyor. Ekim iki bin yirmi birde, Kasım iki bin yirmi birde, Aralık iki bin yirmi birde ve Ocak iki bin yirmi ikide düşüşlerine devam ediyor ve on sekiz dolar seviyelerinde. Yıllık baza baktığımız zaman geçen sene bir yıl önceki fiyatına baktığımız zaman yirmi iki dolar seviyelerinde, bir yıl sonra baktığımız zaman on sekiz dolar seviyelerinde ve üç dolarlık yaklaşık bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Tüm zamanlara bakalım beraber. Filecoin'e baktığımız zaman ilk çıktığı zamanlar işte yirmi dolar seviyelerinde, on dört dolar, daha sonra bir düşüş trendine giriyor. Grafik görüyorsunuz aslında on bir buçuk dolar, yirmi dolar seviyelerinden bir iki dolar seviyelerine kadar düşüyor iki bin on dokuz yılında. üç beş dolar arasında devam ediyor iki bin on dokuz yılında. iki bin yirmi yılında da dört dolar seviyelerinde devam ediyor yaklaşık. Nisan, Mayıs, Haziran'dan iki bin yirmide yavaş yavaş bir yükseliş görüyoruz. Yatırıma da baktığın zaman en başta düşük bir, iki milyon, üç milyon, dört milyon, beş milyon gibi düşük yatırımlar olduğunu görüyoruz. Fakat sonrasına baktığımız zaman e, ciddi bir yatırımla karşı karşıya olduğunu göreceğiz birazdan. sekiz milyon dolara çıkıyor. on dört dolar seviye, yirmi bir dolar seviyelerinde. E, Ağustos, Temmuz, Ağustos iki bin yirmi aylarında, Ekim ayı iki bin yirmide otuz bir dolara çıkıyor. Baktığımız zaman e, Şubat, Mart, Nisan iki bin yirmi birde ciddi bir yatırımla karşı karşıya. bir milyar dolar görüyorsunuz. on iki milyar dolar günlük bazda, beş milyar dolar e, yüksek bir yatırımla karşı karşıya kalıyor coin ve e, bu böylelikle yüz seksen dolar seviyelerine kadar yüz, e, çıktığını görüyoruz. Daha sonra Mayıs ayında, Haziran ayında diğer coinlerde olduğu gibi iki bin yirmide tekrar bir düşüş trendine giriyor. kırk dolar seviyelerine geldikten sonra Eylül ayı iki bin yirmi birde bir, tekrar bir düşüş trendine yavaş yavaş giriyor ve şu an itibariyle on sekiz dolar seviyelerinde. iki bin on yedide başladığı zaman yaklaşık bir on bir yirmi dolar seviyelerindeyken bugün baktığımızda yine o seviyelerde on sekiz dolar seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz. iki bin yirmi bir Nisan Mayıs aylarına kadar ciddi bir yükseliş kaydetti, kaydederken e, Nisan Mayıs iki bin yirmiden sonra sürekli bir düşüş eğiliminde olduğunu söyleyebiliriz coin'in. Bu yükseliş trendini kaybettiğini görüyoruz. Düşüş trendine girdiğini söyleyebiliriz bu coin için. Filecoin'in sitesine bakalım. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videoları takip etmek için bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.